Arkadaşlar PlayStation ikiden şey oynayacağız.
Evet. Merhaba arkadaşlar, sen de merhaba yap. Merhaba.
Evet, PlayStation ikiden yine silah oyunu ikinci bölüm ya, e, e, birkaç gün önce e, bugünkü e, yaptığımız şeyin devamı arkadaşlar, göstereyim.
Evet, giriş yapıyoruz bölgeye. Önce bir iki tane bomba atalım. Rahatlatalım. Çatışma başladı. Alana giriş yaptık.
Arkadaşlar unutmadınız değil mi? Bizim e, şeyimizin adı, e, kanalımızın adı Ustalar Ekibi. Of.
Bomba var mıydı burada?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım, araştıralım.
Baba dışarı çıkıp öbür amcaları da öldürek mi?
Yok mu?
Hı.
Dışarı mı? Onlar hepsi içeri buradalar oğlum.
Ha.
Evet. Evet, şimdi özel özel tim iki tane yollayacaklar. İki tane özel tim gelecek arkadaşlar şimdi burada.
Boss yani iri yarı.
Evet, bunları bunları çabuk ölüyoruz. Dikkatli olmazsak hemen öldürüyorlar bizi. Çok dikkat etmemiz lazım.
Yani çok kötü vuruyorlar.
Pompalı tüfekle. Aha geldi. Çok acele, evet.
Bakın arkadaşlar, yerden bir daha kalkıyor. Öbürleri öyle değil.
Evet. Çok iyi hedef almamız lazım. Yoksa işimiz zor. Hemen öldürme, hemen öldürmemiz lazım. Oo, kafadan vurduk hem de.
Bir tane daha.
Aa, bir, bir kere baba, bir baba bir kere de öldü.
Kafadan böyle net vurduğun zaman kalkamıyorlar. Kafadan, direkt kafasından. İşte kafasından vurduk ya, o yüzden.
Ha. Ama bosslar bir e, öyle, ö, e, ölmüyor ki.
Hı.
Evet, şimdi karargahlarına doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Baba baksana hiç can indiremediler bizden.
Evet. Ha, burada bir
Evet. Bir tane. Baba bizi nasıl görmüyor? Ağacın arkasındayız diye mi?
geç görüyorlar. Oyun.
Çünkü öyle çok zor olur değil mi baba?
Evet. Kolay kolay geçemezsin. Nereden ateş geliyor? Halil, gördün mü ateş edeni? Aha burada.
Aha.
Etrafımı sarmışlar. Oo, burada.
Her yerde.
Dur, acele etme, acele etme, acele etme. Bekle, bekle. Şimdi. Bir daha. Evet. Acele etme. Ağacın arkası. Şimdi. Evet, çok güzel.
Oy.
Başka var mı? Yok.
Yok.
Bunlar karargahtan önceki son nöbetçiler galiba. Şimdi ha orada da var. Evet, ana giriş kapısında üç, üç tane.
İki, üç tane.
Şimdi bir, iki, üç.
Üç tane hem de ya.
Bomba atak onları.
Dur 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 dur. Acele etme, acele etme.
Yok.
Şimdi. Nereye saklandı öbürü?
Öbürü haber vermeye gitti.
Öbürü.
Bir tanesi burada.
Vuruyorlar, vuruyor bizi. Bunu vuralım çabuk çabuk. Otomatik tüfeği var çünkü.
Otomatik nasıl baba?
Seri sürekli hiç durmadan atıyor.
Ha.
Bak bunda da var bir tane.
Bununki de.
Bir. Oo, üç tane daha gelmiş.
Oo, üç tane. Oy.
Dur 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 dur. Şimdi.
Ama bizimki daha iyi.
Bu gitti. Arkamızdan vuruyor. Arkamıza geçmiş.
Vur. Vur.
E canım, can.
İlk yardımı kullanalım baba.
Ölüyorduk az kalsın. İyi ki hatırlattın. Öbürü nerede? Ha, öbürü de orada.
Orada. Oy.
Dur. Şimdi. Evet. Aferin. Net vuruş. Tamam. Şimdi nöbetçileri indirdik. Karargaha girmiş bulunuyoruz şimdi arkadaşlar. Ana karargahlarına girmiş bulunmaktayız. Şimdi bir tane harita var. Onların haritasını almamız lazım. Alınca hepsi ortaya çıkacak. Onu bulmamız lazım.
Sonra bir, bir patlatak mı?
Galiba şu üç katlı evdeydi. Öyle hatırlıyorum.
Evet baba, çünkü şey bu, burası büyük ya.
Yardım çantası vardı bize. Dur.
Tamam.
Semizi kullanın. İkisini de.
Yok yok.
Yok.
Bu bilgisayarları imha etmemiz lazım da.
Evet. Onların bilgilerini çalıyoruz.
İmha ediyoruz yani bilgileri.
Baba ilk yardım vardı.
Baba.
Neredeydi?
İlk yardımını al.
Yukarıda. Yukarıda.
Hani yukarıda işte oraya çıkıyoruz.
Burada değil miydi?
İlk, ilk yardımla belge var işte. O belgeyi alacağız. Ondan sonra ortaya çıkacaklar.
Hmm. Anladım. Burada ilk yardım var.
Aşağı düşüyorduk az kalsın. İlk yardımı aldık.
Evet.
Belge de üst kattaydı.
Evet, üst katta.
Belki alınca hemen giriyorlar değil mi baba?
Oy, bir sürü şey veriyorlar arkadaşlar. Niye? Çünkü büyük bir çatışma olacak.
Çünkü çatışma olacak, evet. Ondan sonra
Büyük bir çatışma olursa hiçbir
Evet
evet.
şey vermezler değil mi baba?
arkadaşlar, şimdi başlayacak.
Evet oğlum.
Öyle gelirler.
Baba her şeyi aldık, şimdi başlıyor arkadaşlar.
Geliyorlar. Hazır ol. Aha.
Hemen saklanmışlardı, şimdi ortaya çıktılar.
Eyvah eyvah. Nerede?
Biz yukarıya çıktık diye.
Aşağıdan ateş ediyorlar Halil.
Çık, çıktık diye.
Dikkat et. Aşağıdalar. Aşağıya bomba nereden atabilir? Aa, buradan atabiliriz.
Yok ya.
Bir tane atalım bak. Bak oradalar. Gördün mü?
Ama biz de yaralandık.
İnşallah hafiften. Aha.
Oy. Baba nasıl cesaret ediyorlar ya bizim yanımıza gelmeye. He?
Görevleri o.
Kaçıyor üçkağıtçı. Kaçma lan.
Evet.
Senin namussuz seni.
Ha, bossları çağırmaya gitti o.
Evet, şimdi boss. Seni namussuz seni.
Oy.
Kaçalım buradan.
Kaçmamız lazım.
Burada bir görevimiz şöyle bir. Oo, her yerden ateş geliyor. Eyvah.
Çok kötü.
Şuraya bir nefes alalım şurada. Mermi. Mermilerimizi doldurmuşuz.
Zaten baba e, şeyde pompalıda altı tane dolu oluyor.
Şurada. Önce bir şu, ha, şuraya da.
Of.
Oo, nereye patladı lan?
Bomba yok. Yanımızdaki şeyi at patlattılar.
Şeyi patlattılar. Evet, ateş. Aha, bomba.
Aa, bomba. dokuz tane oldu arkadaşlar bombamız.
Geliyorlar.
Çok kötü vuruyorlar baba.
Egzoz makineli var burada.
Hadi sen de öyle vur.
Dur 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 dur.
Uçtu.
Burada ne var?
Burada ne var gerçekten? Hiçbir şey yok.
Aa, bu yukarıda birileri var.
Aa. Oo, gitmemizi istemiyorlar.
Ay birden.
Oo, çok güzel.
Evet, bomba atalım biraz.
Baba ilk yardımımızı kullanalım. Oo baba. Burası patladı büyük yer.
Şuraya bir girelim bakalım.
Dörtte beş. Oy boss.
Uuu, boss varmış, saklanmış burada. Gel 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 gel.
Boss varmış.
Bir tanesi gitti.
Baba bir tane daha var ha.
Egroş korktun lan.
Ben de korktum baba.
<laughs> Bir anda boss'u görünce Ekrem titredi. <laughs> Evet.
<laughs> Ama baba bir anda çıktı.
Dur dur dur, her yerden ateş geliyor şuraya. İki bomba daha atalım. Biraz rahatlasın. Rahatlayalım biraz.
Öldüler. Bazıları da yaralandı.
Anasını satayım. Bu ne lan, her yerden ateş geliyor.
Evet.
Buraya girmiştik biz, evet.
Aha. Evet, buraya girdik.
İlerlememizi işte. Aha. Bunu indirelim. Şu, şu çok bize zarar verdi. Evet. Bir de şunu indirdik mi bayağı bir işimiz, evet. Biraz daha kolay şimdi işimiz.
Evet.
Şu üç katlı bina buraya girmiş. Ha, şurada var. Şurada var. Bir de boss daha, iki tane daha boss olması lazım.
Baba bir binada iki tane boss vardı.
Buradaydı galiba.
İki tane boss vardı. Baba bir binada.
Aha, bomba.
Uy.
Dur dur dur, buradan gelecek.
O gelecek gelecek.
Bir, iki, üç.
Oo, tam isabet.
Evet, daha bina var.
Baba FIFA'da oynayacağız değil mi? FIFA futbol.
Tamam, oynarız.
PlayStation ikiden.
Hallederiz. Burada boss olması lazım.
Boss. Baba yan odada.
Burada yok o zaman.
Herhalde burada.
Yo. Burada mı?
Burada işte. Biz buraya girmiştik ha. Girdiğimiz oda burası.
Yo. Ben burayı hatırlamıyorum.
Üst kat işte.
Ben hatırlıyorum.
Girdi kızım, üst kattan aldık. Karşı taraflara gitmemiz lazım şimdi. Yani karşı tarafta.
Sen herhalde görmedin orayı.
Aha bak burada. Burada boss var bak.
Evet.
Şuraya bir bomba atalım içine. O tam isabet.
İçeriye girdi. Evet.
Tam isabet.
<laughs> Çatıdan girdi. Tam ortaya.
Burada da olabilir. Var mı?
Yok sanki buraya, buraya girdik mi ya?
<laughs> Yatıyor amca.
Hepsi. <laughs>
Bak.
<laughs>
Hepsi ölmüş ya.
Bak uykusu gelmiş yatıyor. Aa, aferin çocuğum ya.
Evet, artık yavaş yavaş finale geldik.
Evet.
Baba bak çocuğum yatıyor.
Bir de burada vardı galiba, şu binada galiba.
Herhalde. Kaç baba kaç bina?
Ha orada boss vardı.
İki tane bina kaldı.
Yok.
Şey yapmış. Bir de
İki tane. Aa, bir, bir yerden ateş geliyor.
burada mı lan yoksa? Yok, buradan değil, başka yer. Şurada. He, bu ikisinden.
Evet baba burada burada.
Vallahi var.
Biz bir kere buraya şey yapmıştık. Bak.
Evet. Tam isabet.
Evet. Ama öbürü daha güzel olmuştu.
Sanki hepsi ölmedi gibi, öldü mü?
Evet. Bit Aa, boss, boss arkadaşlar boss.
Aha, boss orada. Al sana, al sana bir bomba gönderelim.
Yok boss değil o.
Öldü. E, boss'tu.
Değil mi? Değil mi?
Evet boss'tu gerçekten baba boss'tu.
Kaldı bir bina.
Hani?
Boss değil.
Yok boss'tu ya. Boss ya.
Yok.
Ama beyazdı baba şeyi, kaskı.
Maske var ama ondan değil.
Maskesi.
Evet, şimdi burası kaldı. Ha, bu bina buraya yukarı. Burada var bu.
Sen sen.
Burada boss var.
Evet, burada var mı?
Arkadaşlar burada ölmememiz lazım. Burası çünkü şey.
Bomba at oraya baba.
Oo, geliyor.
Oy!
Nereden geldi lan o?
Yukarıdan vurdu.
Yukarıdan mı attı?
Evet. Yukarıda.
Biz ona bir sürpriz yapalım.
Bomba at.
Bir tanesi gitti. Yani İnşallah boss'tur o. Bir de aşağıdan vuruyor.
Yok.
Yukarıdan değil ki.
Bak bir tane.
Aşağıda bizi bekliyor. Aa, buradaymış.
Al bak. Boss.
Bitti, geçmiş olsun.
Bitti.
Öldürdük onu.
Bitti mi?
Şey almamız lazım ya. Dur bakalım.
Herhalde buraya gelince evet.
Ha, bitti, evet. Bölüm geçti, bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Görüşmek üzere.
Hep beraber oynadık.
Görüşürüz.
Bay bay.
Evet.
Hep beraber oynadık. E, futbol da oynayacağız.
Tamam.
Futbol, G T A'da oynarız. Yani oynama, e, yorumlara yazın bu oyun güzel miydi diye, devamlarında getireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar.
Evet, hangisini istiyorsanız söyleyin, belirtin.
Yorumlara da yazın güzel mi diye, öyle devam edeceğiz. Eğer binlere ulaşırsa, beş yüzlere ulaşırsa like atmayı da unutmayın. Abone de olun. Evet arkadaşlar, burada bitmiştir. Ee, görüşürüz.
Tamam.